Selam, bugün benimle okula dönüş
doksan doksan yüz doksan.
için bir kombin yapacağız. Ben İngilizce öğretmenliği üçüncü sınıfa geçtim. Ama artık geçen seneye nazaran biraz daha kapalı giyinmek istiyorum. Kapalıdan kastım, size göre kapalı olmayabilir bu arada.
Hacı yatmaz mısın ya bu fizyolojine?
Ama bana göre kapalı. Ben çok pantolon giymeyi seven biri değilim.
Avşar sodaya benziyor, nasıl olabiliyor?
Hep mini etek, elbise tarzı şeyleri giymeyi daha çok seviyordum.
Bu nasıl bir kronomorfi Amptombul Efes'e benziyor?
Çünkü on sekiz on dokuz yıl boyunca köyde kaldığım için köyde bunların hiçbirini giyememiştim ve benim çok içimde kaldı.
Bu nasıl bir fenotip, baban armut muydu?
Babaannem sağ olsun giydiğimde de beni hortumla döverdi zaten. Canım benim. Allah rahmet eylesin. Neyse. Üniversiteyi kazanıp kendim yaşamaya başladığımda artık kimsenin bana karışmadığını ve özgürce istediğimi giyebileceğimi düşündüm. Öyle de oldu. Cidden istediğim her şeyi giydim. Yani Allah korusun yarın öbür gün öldüğümde gözüm kapalı, ay keşke şunu da giyseydim ölmeden diyebileceğim bir kıyafet yok. Hepsini giydim. Belki transparanı denemedim falan. Onu da denemeyeyim canım yani. Neyse. Yani mesela okula giderken ben böyle şeyler giymek istiyorum. Bu sene de elbise ve etekten vazgeçip biraz pantolon crop'ta kalacağım gibi. Bakalım.